When the morning's standing at your door, when the morning's standing at your door, brighter than all mornings come before, brighter than all mornings. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear. Don't be late. When the day is long.
Hemen şuradan bir kombin çek yapalım. Şöyle yeşil şapka ve yeşil şey aldım. Şöyle tenis şortu giydim. Çünkü e, bir yürüyüşe gidiyoruz ama böyle tam yürüyüşte sayılmaz yani, etkinlik aslında. Dün saçlarımı kestirdim. Bayağı böyle önlere kat attırdım. Şuralar falan bayağı katlı. Şöyle bir şeyler yaptım. Bu arada İstanbul'dayım. <laughs> Yaklaşık on beş gündür falan buradayım. on beş gün oldu mu ya? Vallahi oldu galiba. Olmak üzere. Tam olmadı aslında. Neyse, bayrama kadar yine buradayım. Öyle. Şimdi çıkış yapabiliriz.
Wait for the wind.
Ben geldim. Saçlarıma kat attırdım. Ve o yüzden çok değişik bir <laughs> haldeler. Kat pişmanlık denilebilir mi? Denilebilir. Yani yönetmesi çok zor ki ben biliyorsunuz saçla çok haşır neşir biriyim. Şekillendirmeyi iyi bildiğimi düşünürüm. Ama yok, katlar gerçekten. Belki de sıcaklardan, bilmiyorum. Ama zor. Neyse. Toplayalım mı saçımı? Toplayalım. Çok güzel bir tokam var. Toplayalım ve bununla devam edelim. Tokamın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Şimdi e, bu videoya açılış yaptım yapmadım mı hatırlamıyorum ama ben epeydir bir on beş gündür falan buradayım. Zaten İstanbul'dayım yani. Bir önceki videoyu da burada çekmiştim.
Bir türlü gidemedim çünkü sürekli bir işim <laughs> çıkıyor ve, ve ben üç dört günlük bir valize geldim buraya ve hiçbir şeyim kalmadı giyecek. Sürekli burada, ya burada kışlıklarım duruyor genelde. Ama burada aşırı yaz var. Ben gelirken de yine böyle ceketler falan getirmişim. Hiç böyle yazlık bir şey getirmişim. Bu üzerimde gördüğünüz her şeyi yani burada alıyorum falan. Neyse şimdi yarın katılmam gereken iki tane şey var. Davet var. Ee, onlara kombin yapacağım. Ama hiçbir şeyim yok ama. Yani neyle yapacağım bilmiyorum. <laughs> Neyse şöyle bir topuklu ayakkabı aldım Zara'dan. Ya ben şu öne açık ayakkabıları hiç sevmiyorum. Yasaklansa keşke. <laughs> Ayaklarımı sevmiyorum. Ayak görmeyi de sevmiyorum bu arada. Kendi ayaklarım dışında hiçbir ayağı görmekten. Kendi ayaklarımı da <laughs> görmek istemiyorum. Allah! Ayaklar kapatılabilir mi? Lütfen rica ediyorum. <laughs> Neyse. Böyle bir ayakkabı aldım. Size giyip göstermemi ister misiniz? Bence hayır. Neyse. Böyle Zara'dan çok rahat sandalet, hani bazen gerekiyor. Bu saçlarım gerçekten neyse bazen gerekiyor. O yüzden böyle bir şey aldım. Tamam mı? Yarın bunları mı giyeceğim mi bilmiyorum ama. Şimdi e, yarın bir tane katılmam gereken etkinlik Gap'in etkinliği. E, onu da Gap kıyafet <laughs> giymem gerekiyor ve markadan gönderilen kıyafeti beraber açalım. İnanın ne olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum. Sadece birkaç tane seçenekli böyle kıyafetler attım. Ha, güzel gelmiş. <laughs> İstediğim gelmiş. Hangi, yani ben belirledim de birkaç tane attım, hangisi olduğunu bilmiyordum. Beyaz bir atletimiz var. Böyle yarın tam. Buna şimdi ayakkabı bulacağız. Ve deneyeceğiz olacak mı? Beyaz atlet. Okey. Ve inşallah olur. Bu nasıl otuz altı? Ya ben gizli şişmanım arkadaşlar. Bana otuz dört yollamayın ya. otuz dörtmüş. Oldu galiba. Ama keşke otuz altı olsaymış. Çok sınırda biliyor musunuz? Şunu çıkartalım. Bu arada tam oldu yani. Hatta biraz vardı payı. İşte bir otuz altı olsa birazcık düşürürdüm. Altına bunları giysem nasıl olur? Keşke cevap verebilseniz. Giyeyim bir bakayım. Ama size göstermeyeceğim. Olmadı ya, değil mi? Olmadı. Hani böyle sandalette bir yakalarız. Gider misin? <laughs> Bilmiyorum. Çok kararsız kaldım. Bu yüzü takip etme özelliğini kapatamıyorum. Kapat ya daha önce kapattığım yerden kapanmıyor ve bu beni sürekli takip ediyor. Neyse. Ayakkabı ne giyeceğim ya? Burada ayakkabım çok yok ki.
Ayakkabı olarak yeşil spezyaları giyeceğim. Şunu da bir denedim ama bu şey oldu. Çok üst üste bindi paçaları böyle ayakkabıyla. Bu en iyisi. Bir tane daha ayakkabı almıştım. Bunu da e, geçen Aslan Bank'tan babet almaya gittim. Ya ben ayağıma göre bir türlü babet bulamıyorum. Çünkü genelde babetler böyle ayağı çok e, yayık gösteriyor. Geniş duruyor. Yani şöyle olan ayak şöyle duruyor. Anlatabildim umarım. Neyse, babeti soğuktu fakat bu ayakkabı da indirimdeydi. Açıp göstereyim. Niye kutuyu gösteriyorsam. Bunu indirimde görünce ve bazen de böyle ince bantlı bir topuklu falan lazım olduğunda bulamıyorum. Aldım, ben bunu alayım. Hemen gösteriyorum. Önünde de böyle gülleri var. Göster be Eda. Anlatma. Böyle bir topuklu. Bu arada topuğu çok rahat. Orada denedim ki normalde hani ben çok topukluya alışkın biri değilimdir. Ama rahattı. Şöyle. Altı da böyle mavi. Şunlar çıkabiliyor ama çok şık duruyor. Ee, normalde önü açık ayakkabıları sevmiyorum ama bu gül böyle parmakları kamufle ediyor. Çok güzel duruyor. Yüksek ihtimal ben bunları çıkartmam. Güzel duruyor ya bunlar. Ki benim kırk numara ayaklarım her ayakkabı olmaz. kırk numara ayak mı olur ya? Niye kırk numara ki benim ayak? Benim aslında ayaklarım otuz dokuz bence. Hatta otuz sekiz bile olabilir. Ama ikinci ayak parmağım uzun olduğu için bence bir buçuk iki numara attırıyor. Çok haklıyım. Wow, çok güzel duruyor ayakta. Göstereyim mi? Parmaklarım gözükmüyor. <laughs> Ayakta duruşu böyle. Ya ikinci parmağımı görüyor musunuz? Her yerden gözükmeye yemin etmiş gibi. Şimdi bağlamadım ben. Bilerek uğraşmayayım diye ama çok şık gözüküyor bence ayakta. Güzel ya. Topuğu falan bayağı zarif gösteriyor ayağı. Bir de şurada göstereyim bakın. Parmaklar çok gözükmüyor. <laughs> O yüzden hoşuma gitti. Bayağı zarif. Ya ayakları çok kibar gösteriyor. Benim kırk numara ayaklarım bile kibar duruyor. Düşünün. Ben çok beğendim bunları. Sakın bak bana Eda Kurt'un ayakları diye bir sayfa <laughs> açmayın. Şeyin öyle sayfası vardı ya. O Duygu Özaslan'ın sanırım. Öyle bir sayfa vardı ya. Duygu Özaslan'ın ayakları diye. Sakın. O kızın ayakları güzel bu arada. <laughs> Ya bana açmayın. <laughs> Yapmayın, gözünü seveyim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir kaş boyama seansı yapacağız sizinle. Bu boyayı az önce sipariş verdim. sekiz nokta on bir, normalde sekiz nokta bir ile de boyadığım çoğu zaman oluyor. Ama bu sefer yani Getir'den söyledim sekiz on bir vardı. O yüzden bunu sipariş verdim. Bu bir tık daha küllü yaptığını söylüyorum. Çok benzer sonuçlar veriyor. Çok az küllülük fark ediyorsunuz. Artık bu arada İzmir'e dönmek istiyorum. Çok sıkıldım buradan. Hafta sonu Alp geldi. Bizim ilişki uzak ilişkiye döndü bir anda. <laughs> Şu makyajımı çıkartayım. Sonra hemen boyamaya başlayalım.
Ay gözüm yandı. Şu an kırk üç geçiyor. kırk yedi kırk sekiz geçe falan gibi de yıkayacağım. Ve sonrasında direkt uyuyacağım. Sabah çünkü çok erken kalkacağım. O yüzden sizi öpüyorum. Yarın görüşürüz. Kaşlarımı bu arada bayağıdır boyamıyordum. Bir buçuk ay falan oldu. Ee, yarın sabah artık görürsünüz. Sabah hazırlanırken çeker miyim? Çekmem. <laughs> Çünkü çok koşturmalı hazırlanacağım. Bir de arkadaşım gelecek. Onu da bekletmemem lazım. O yüzden ben çok dakik hazırlanmam lazım. Öyle. Yarın sabah görüşürüz efendim. Sizi seviyorum. İyi geceler. Niye bir anda Bülent Ersoy'a aldım? İyi geceler. Günaydın. Saçlarımı yaptım. Giyindim. Saçlarımı bu arada bu sefer hepsini içe doğru kıvırdım. Zaten görüyorsunuz. Bu katlarla başka şekilde mücadele edemeyeceğime karar verdim. Dışa doğru yaptığımda hepsi böyle çok karışık duruyor. Yani kat görüntüsü değil de daha çok böyle saç karışık gibi duruyor. Böyle en azından daha nizami geldi gözüme. Neyse. Şöyle atletin önünü açtım. Şöyle iki tane düğme çok böyle şey üst üste binmiş gibi hissettim. Bunu içine ilk soktum. Sonra böyle bir sevmedim. Yani tam bir atlet gibi durdu. O yüzden böyle daha salaş dursun diye böyle yaptım. Çanta olarak da şunu aldım. Aslında şunu almıştım ilk. Ama bu daha iyi oldu. <laughs> Yine neye alerjim tutuyorsa Allah kahretmesin. <laughs> Neyse.
Wait for the wind, wait for the night. Stand here a while, take a little time. Since you went away.
O kadar yorgunum ki. Yani doğru düzgün bugün hiçbir şey çekemedim. Çünkü sabah zaten çok erken etkinliğe gittik. Oradan sonra çıkıp işte bir alışveriş merkezine gittik. Yemek yedik falan. Akşam için kıyafetim çok belli değildi ya. Ona da kıyafet falan bakayım dedim. Hiçbir şey bulamadım. Zaten inanılmaz kalabalık her yer. Tam bayram öncesi ya. Ee, sonra neyse işte bir tane elbise bulduk. Yani son yirmi dakika kala falan böyle evden çıkmamıza kuryeyle geldi falan. Onu giydim. Güzeldi. Sadece çok böyle rahat edemedim elbise içerisinde. Çünkü böyle şey dikkatli giymek gereken bir <laughs> elbiseydi. Hatta ekrana fotoğrafımı falan koyarım. Rengi falan çok tatlıydı. Bir de dress code pembeydi. Şu an hangi evredeyim biliyor musunuz? Yorgunluktan yerinizden kalkamazsınız. Ama kalkmanız gerekir. Şöyle bir duş alıp temizlenip yatağa gitmeniz gerekir ya. O evredeyim.
Yapabilirsin. Yapabilirsin. Ben bir soda içeyim ya. Soda içeyim. Şişeceğim ama soda içince. Soda içince ben aşırı şişerim bu arada. Tam tersi böyle hani ödeme atma falan derler ya. Ben de deli gibi şişkinlik yapar ama severim sodayı. Ben soda içeyim. Hı hı. Her zamanki gibi trafikteyim. Şimdi e, bir alışveriş merkezine gidiyorum. Yarın İzmir'e dönüyorum ve döndüğüm günün ertesi günü tekrar İstanbul'a geri geliyorum. Çünkü orada bir böyle valiz hazırlamam lazım yazlık. Buraya gelip buradan da İtalya'ya uçak biletimiz var. Ona gideceğiz bayram tatilinde Alp'le. Şimdi gidip böyle böyle biraz şıkıdım şıkıdım böyle hafif salaşta böyle elbiseler bakayım istiyorum. Bir de bugün e, Beşir'in kamerasını aldım. Aşk-ı Memnu'da Beşir'in kamerası yazmış biri bana. O kadar güldüm ki. Yine eski tip bir kameranın peşindeydim. E, dün hatta anlattım diye hatırlıyorum. Onu teslim aldım. Karşıya gittim geldim sabah ama o kadar koştur koştur yaptım ki hepsi. Yani böyle şey olarak sabah böyle makyaj bile yapmadan direkt çıkıp gidip onu aldım geldim. Şimdi ona ufak bir adaptör almam lazım. Fotoğrafları telefonuma atayım. Bilgisayarı yanımda götürmek istemiyorum çünkü tatile. E, onu halledeceğim. Sizinle beraber bir alışveriş yapacağız. Vallahi bilmiyorum şu an alışveriş merkezine gitmek ne kadar mantıklı. Bayram öncesi aşırı kalabalıktır. Ama benim e, kargo beklemeye çok vaktim olmadığı için gidip onları halledeceğiz. Beraber yapacağız. Gittiğimizde görüşürüz.
When the morning's standing at your door, when the morning's standing at your door, brighter than all mornings come before, brighter than all mornings. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear. Don't be late.
A V M'yi resmen ben kapattım ve A V M'de tadilata denk geldim. Acaba nereden çıktım ben hiç hatırlamıyorum. Son bir saat kala geldim. Önce Akasya'ya geçtim, Apple'a. Oradan işte bu yeni aldığım kamera için bir kablo aldım. Sonra M R'a geldim. M R'da Massimo çok güzel oluyor. Ee, işte Massimo'dan böyle bir kaç bir şey <laughs> Aldım. E, iki tane babet aldım. kırk numara asla bulamıyordum babet kendime. İki tane buldum. Onları aldım. E, bir tane yelek ve bir tane de böyle etek aldım. Böyle mini etek ama çok güzel. Az önce de çorba içtim. Dudaklarımın hali. Neyse ama çok hoşuma gitti aldıklarım. Eve gidince size gösteririm. Valiz yapmam lazım. Yarın İzmir'e dönüyorum. Aşırı mutluyum. Bir aydır buradayım. Yıldım. İzmir'e gidince <laughs> orada söylenirim. Sonra buraya gelip burada söylenirim. Ben ne istiyorum ben bilmiyorum. Allah beni... Neyse şaka. Şaka Allah'ım. Evren şaka yaptım. Ay arkamda biri var sandım. Gerçekten A V M'de bir cinler bir ben. Şu an saat yirmi iki kırk. <laughs> A V M'yi kapatıyorum. Neyse gidiyorum. Evde görüşürüz. Bahar'ın sezon finalini izledim. İzlememiştim yayınlandığında. Şimdi YouTube'dan izledim. Yani öldürmedikleri kimse kalmadı bu sezon finalinde. <laughs> Bu arada Kore versiyonundan bayağı koptu. Normalde ben Kore versiyonunu izlemiştim. Şu an bayağı farklı gidiyor. Özellikle son birkaç bölümdür. Bir yere kadar bayağı aynıydı. Sizi şuraya bir koyacağım. Hatta önce bir şey göstereceğim. Hazırsanız göstermeye başlıyorum. Böyle bir etek aldım. Keten bir etek. Astarlı böyle hiç göstermiyor. Biraz düşük bel gibi ama bunun üstüne zaten böyle bir tık böyle belini kapatacak bir şey giyeceğim için sorun değil. Düşük bel olması hatta daha iyi. Böyle çok aşırı mini durmuyor. Çünkü çok miniler sevmiyorum. Ha, bu şey Zara. Bir de Zara'dan şöyle bir siyah düz bir elbise aldım. Böyle bir şey. Bu üstte çok güzel duruyor. Hatta şöyle kodlarını göstereyim. Sonra yazacağım deyip yazmayı hep unutuyorum. Buradan şöyle bakabilirsiniz. Massimo'nun kolu da böyle. Bunu kaç beden almışım? S beden almışım. Duruşu böyle. Baya güzel bence. Ben çok beğendim bunu. Bir de bunun üstüne şöyle bir <laughs> yelek aldım. Bu sene böyle şey hafif kargomsu, balonumsu yelekler çok moda ya. Bunu da giyip üstüne göstereyim. Çünkü ikisini beraber ben çok beğendim. Mağazada da öyle kombinlemişlerdi. Gösteriyorum hemen. Bunu ben çok beğendim. Üstü güzel duruyor. Hatta böyle içine böyle beyaz bir fitilli atlet giyilip, yani önü tamamen açılıp da giyilebilir. Bayağı güzel bir yelek. X S aldım bunu. Tabii işte atletle giymek önemli. Çünkü buradan çamaşır gözükmesini çok sevmiyorum. Bir de asıl babetlere gelelim. Hemen gösteriyorum. Şimdi ilk babeti gösteriyorum. Şöyle bir Massimo'dan babet aldım. Böyle arkası açık. Şurada bir tokası var. Böyle deri. Bir koyu renk bir açık renk babet ihtiyacım vardı. O yüzden şöyle bir babet aldım. Yine aynısından e, ne denir buna? Nubuk gibi böyle. Şöyle bir babet. Yani siyahın birebir aynısının şöyle bir rengi. Bu tamamen deri. Bu da böyle.
Günaydın arkadaşlar. İzmir'e doğru yola çıktım ama yol çok kalabalık. Şimdi bir ilk böyle bir kahvaltı yapmadım. Bir mola vereyim dedim. Eve giriş yapıldı. Arkada gördüğünüz üzere <laughs> bir sürü valiz beni bekliyor. O kadar elim kolum doluydu ki şapkayı taktım. Bari dedim size de böyle bir açılış yapayım. Görüyorsunuz. Şimdi bunları evin içinde süreceğim. Vallahi hiç silemem şu an. <laughs> Gerçekten. Bunları çok hızlı bir şekilde açıp hemen kirlerimi kirliye atıp. Yani bu valiz benim valizim olduğu için çok pişmandır. Dili olsa eminim öyle der. Şöyle geçirelim. Buraya takalım. Evet. Makyaj çantamız bu geri girecek. Aynamız bu da geri girecek. Saç ürünlerimiz bu da aynen valize tekrar girecek. Bu kutuyu biliyor musunuz? Böyle gözlüğü içine koyuyorsunuz. Tatillere falan giderken aşırı kullanışlı oluyor. Böyle altı tane gözlük sığıyor içine. Şöyle. Bu da tekrar geri girecek. Makyaj çantası iki. Bu gelmeyecek. Bunun içinde çok kullanmadıklarım var. Makyaj fırçaları. Bunu unutmam lazım. Her tatilde unuttuğum o şeydir kendisi. Ajandam. Ay yeni şey olmuş. Darbe almış. Kıyamam. Kulaklığım bunlar gelmeyecek. Bunları şöyle ayırayım. Direkt gidecekler. Bu markayı biliyor musunuz bilmiyorum ama ben epeydir lazer kesim iç çamaşırlarımı hep buradan alıyorum. Böyle bunları yeni aldım. Daha yeni geldiler. Orada kargoda gelmişti. altı tane çıkıyor böyle bir paketten. Ee, Brazilian kesim. O kadar güzel ki ben hani bütün aklınıza gelebilecek bu lazer kesim iç çamaşırlarını denemişimdir. Bu e, bence içlerinden fiyatına göre en iyi performans veren ve benim genelde en çok şikayetim Intimissimi'den de aldım, Pant'ten de aldım, H and M'den de aldım. Hepsi, bakın hepsi esniyor, ağzı gözü böyle genişliyor. Bunlar e, S beden aldım bunları. Bunlar da o kadar esneme olmuyor. Tabii ki de esneme oluyor. O yüzden kendi bedeninizi hatta bir küçüğünü alabilirsiniz. En azından e, üzülmüyorum verdim paraya. Çünkü iki yüz doksan dokuz muydu? üç yüz küsür müydü? Tam hatırlayamadım fiyatını şu an. Öyle bir fiyatı var ve altı tane çıkıyor. Normalde bir tanesi Intimissimi'de bu fiyat bile değil. Hani kalite olarak evet Intimissimi falan diyoruz da bence e, onlar da esniyor yani. Evet güzel kumaş kalitesi falan ama Bu iç çamaşırları bayağı iyi. Bunları yeni aldım. Şöyle paketindeydi. Tekrar koyacağım. Çünkü bir tur yıkayacağım bunları. Müslin bornozum. Bunu da yıkayayım bence bir tur. Orada da giydim. Bayağı yıkamadım. Şöyle bir bornozum var. Bu Madame Coco müslin kumaş. O kadar güzel ki bunu çok beğeniyorum. Son zamanlarda böyle evde giymeyi en sevdiğim şeylerden biri. Hem bornoz olarak kullanabilirsiniz hem evde giyebilirsiniz. Bu da kirli. Bu da kirli. Bu da kirli. Evet. Ben şu valizi bir toparlayayım, ağzını gözünün içine bir boşaltayım. Sonra hazırlarken sizinle beraber hazırlarız olmadı. Görüşürüz. Çok yoruldum ya. Hiç halim yok. Böyle yatıp uyumak istiyorum da en azından bunları hızlıca yapayım. Kafamdan bir silinsin ve öyle uyuyayım. Şimdi çıkartayım Allah aşkına ya. Ah, çok sıcak.